Size aşırı sinir bozan bir şey anlatıyorum. Let's go. Şimdi abi ben lisede yurtta kaldım, tamam mı? Evden yurda geçmişim. Evimin keyfi falan yerinde. İlkokuldaki yurdum altı kişilikti. İkinci lisedeki yurdum dört. Bir tane çocuk astral seyahat yapıyor. İlk gittiğim yurtta altı kişilik odada. Diyordu ki bu gece diyordu sizi tepeden izleyeceğim. Kardeşim bizi neden tepeden izliyorsun? Deli misin? Ya ben böyle bir şeyle mutlu olmuyorum. Neden beni tepeden izliyorsun ya? Ben diyordu bu gece Los Angeles'a gideceğim falan. Allah Allah diyordum. Bak şimdi odaya üç harfleri toplayacak ya. Abi ben neden hani birlikte yaşadığımız bir alanda böyle bir şey yapamazsın, anladın mı? Ben diyor elimle diyor maddeleri itip çekebiliyorum falan. Yapma abi, tamam bak yapabilirsin ama yapma. Belki şu an böyle kör cahil gibi konuşuyor olabilirim ama siz de beni anlayın, anladınız mı? Çocuk diyor ki gece diyor seni tepeden izleyeceğim diyor. Deli misin abi sen? O diğer oda arkadaşlarımla konuşuyorum abi diyorum hani falan filan. Korkunç bir şey. Bir de bak altı kişilik yurt odasından bahsediyorum. Biri elektro gitar çalıyor, tamam mı? Bu astral seyahat yap. Yapıyor mu onu da bilmiyoruz. Yatağa yatıyordu böyle. Ben gidiyorum diyordu. Kapatıyordu gözleri falan. Yapma işte. Biri elektro gitar çalıyordu. Biri saz çalıyordu. Biri klarnet çalıyordu. Trakyalı olan klarnet çalıyor. Dedim klarneti öğrenme macera nasıl başladı kardeşim falan filan. Dedi ki babam dedi rakı masasında çalayım diye yolladı. <laughs> Yani gerçekten hiç sanatsal bir altyapı yok. Baban gerçekten masada çal diye mi yolladı yani. Neyse şimdi abi okul bitiyor. Yurda geliyoruz, tamam mı? Dinleneceğim falan filan. Saz çalıyor bir tanesi, bir tanesi elektro gitar çalıyor falan, astral seyahat yapacağım diyor. Diğeri klarneti çıkarıyor. Düttürü düttürü bütün yurt üst dönemler falan filan bizim odaya toplanıyor. Abi bu ne? Müzik hol gibi bir oda yani. Evimin rahatlığından o kadar rahatsız olmuştum ki. Neyse daha fazla anlatırım, burada biter. Bay bay.